Sen benim oğlum benim.
Evet.
Şey yapamıyoruz yani. Yakup. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz Yakup, ne yapıyorsun? Yakup hoş geldin.
Aldın ya. E, ayakkabıyı da hani beyaz kutu var ya.
Yani çok şükür tabii iki sene pandemiden dolayı esnaf biraz mağdur oldu. Fakat bu sene biraz daha pandemi bitti. Çok şükür işlerimiz açıldı. Yolunda her şey. Bundan sonra yaz daha hareketli olacağına inanıyoruz. Kemeraltı Çarşısı gerçekten güzel bir çarşı. Eskisi gibi herkes bitti demesin yani. Çok güzel bir potansiyelimiz var. Gurbetçilerimiz geliyor. Yani burada bizim e, bayramlığımız elli T L'den de başlayan oluyor. Tek altlar, tek tişörtler mesela. Takımlar yüz T L, yüz elli T L'den başlıyor. iki yüze abiye katlarımızda beş yüzden abiyelerimiz, gelinliklerimiz, çocuk gelinliklerimiz bin liraya kadar devam edebiliyor yani. Çok şükür işlerimizin durumu da iyi. Hamdolsun.
Ya almadım, daha yeni alıyorum. Daha alışverişe yeni çıktım yani. Fiyatlar çok pahalı yani. Yani gerçekten pahalı yani. Şu hayata bakarsan hani insanlarımız dışarıda ama parası olan da burada, olmayan da burada yani. İki çocuğum var. İşte şimdi alışveriş edeceğim. Eşimi de alacağım. Bu kadar yani. Yani en düşük bir şey kıyafet iki yüz üç yüz lira yani. E, önceden aldığımız elli liraya, kırk liraya, altmış liraya. Şimdi gel al bakalım yani.
Bir çift ayakkabı, Bir çift ayakkabıya bir buçuk asgari ücreti çalışıyor.
Çok zor. Yani evet, asgari ücret düşün yani.
Onu sen söylesin.
Bir pantolon yani üç yüz beş yüz lira olmuş yani, bir kıyafet, bir gömlek yani. otuz, otuz veriyor.
otuz otuz bir olacak.
Bakalım ne yapacağız. Gel kızım gel.
Oldu. Güzel oldu.
Mutlu musun? Bayramlıklarını aldın mı?
Ben de aldım.
Hareketlik var mı
Var. Bayram alışverişi var ama birçok insan fiyat yönünden sorun çekiyor. Alamıyor yani. Yüksek geliyor fiyatlar. Ama işte biz de elimizden geleni küçük esnaf olduğumuz için yapmaya çalışıyoruz. İndirimler yapmaya çalışıyoruz. Pazarlık yapıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Allah'a çok şükür.
Fiyatlar nasıl?
Valla bizde bebek ayakkabısı dahil çocuk ayakkabısı iki yüz liradan aşağı ayakkabı yok. En iki yüzden başlıyor. İlk adım ayakkabıları şeyler hepsi iki yüz, yüz elli iki yüz arası. iki yüz elli üç yüz.
Buyurun abi, buyurun. Şeker, lokum, çikolata, buyurun. Çikolata, buyurun. Buyurun abi. Efendim, buyurun. Şeker, lokum, çikolata, buyurun. Buyurun efendim.
Pahalı yani. Herhalde çok güzel olur. Çok bir sevindim yani. Şimdi çoluk çocuk hepsi gelecek. O zaman hiç gelmediler, şimdi gelecek yani.
Eski biraz bayramları
Tabii yani. Çok teşekkür ederim.
Valla müşteri yoğunluğu yok. Bu sene ilk defa alışa gelmiş bayramların dışında bir bayram öncesi yaşıyoruz. İnsanlar hem tüketimlerini frenledi hem de fiyatların yüksekliği bizde olan talebi çok azalttı. O bakımdan farklı bir bayram öncesi yaşıyoruz. Yani bu sadece tüketicinin değil, kurumsal şeylerde, taleplerde bile korkunç bir durma ve azalma başladı. Çoğu kurumsal firma bu sene personeline çikolata ve şeker vermiyor. Fiyatlar mübalağa etmeyeyim ama iki buçuk üç misline kadar çıktı. Yenilebilecek bir çikolata yüz elli liradan başlıyor.
Peki şekerler?
Şekerlerde de yetmiş liradan başlıyor. Yani bu yüz elli lira dediğim fiyat da bizim halkımız için yaptığımız çok özel indirimli bir fiyat. Bunun piyasadaki satış fiyatı iki yüz lira. Biz insanlar biraz şey olsun diye, katkıda bulunsun bütçelerine diye yüz elli liraya çektik.
Bu Araplar.